Ne zamandır bu dayanılmaz hissi taşıyorsun? Sanki olağanüstü bir şey için doğmuşsun ama tüm dünya seni aksine ikna etmek için komplo kuruyor gibi. İçinde devasa bir potansiyel var ve bunu serbest bırakmak istediğinde sayısız ve ısrarcı engellerle karşılaşıyorsun. Belki de yanıldığını, belki de kibirli olduğunu ve sadece kalabalıktaki anonim bir yüz olup önemli bir iz bırakmadan yaşayıp öleceğini düşünmeye başladın. Bu duyguları yakınlarınla paylaştın ve onlar sana acıma ve endişe karışımı bakışlarla baktılar. Daha gerçekçi olmanı önerdiler. Sınırlarını kabul etmeni, hayallerde yaşamayı bırakıp gerçek dünyaya dönmeni söylediler. Ama içindeki bir şey her zaman bu vasatlık cezasını kabul etmeyi reddetti. Dış kanıtlar onların haklı olduğunu gösterse bile. Ya sana bu ısrarcı özel kader hissinin şişirilmiş ego veya kaçış fantezisi değil, ruhunun Allah'la bedenine girmeden önce yaptığı bir sözleşmenin hatırası olduğunu söylesem, belirli zorlukları gönüllü olarak kabul ettiğin ve bu zorlukların tam da ihtiyaç duyduğun özel görevi güçlendirecek şekilde tasarlandığı ebedi bir anlaşma. Her an imkansız sorumlulukların ağırlığı altında batıyormuş gibi hissettiğinde ve başkalarının hayatı zahmetsizce yüzerek geçtiğini gördüğünde, her şeyin neden senin için başkalarından daha zor olduğunu sorguladığında, Allah'tan sadece bir gün huzur dilediğinde ve bir sonraki şafağı karşılayacak gücü olup olmadığını bilmediğinde, tüm bunlar zalim kozmik bir kaza veya gizli günahların cezası değil, ileri düzey eğitim, özel hazırlık, kasıtlı bir şekillendirme, böylece aşırı dirençle güçlenmemiş birini ezercesine büyük nimetleri taşıyabilmen için. Bu deneyimlerle kırılmadın, rafine edildin, hayatta kalamayacak zayıf ve saf versiyonun zorlukların alevlerinde yandı ve küllerden çıkan titanyum kemik yapısına sahip ve karanlık derinlikleri ziyaret edip karanlığa teslim olmadan dönen bir ruh savaşçısı oldu. Bu videodan sonuna kadar ayrılma çünkü içinde geri dönüşü olmayan bir şey olmak üzere kendini ve Allah'la yarattığı evrenle ilişkini algılama şeklinde temel bir değişim ve bu değişim tamamlandığında eski güçsüz kurban kimliğine dönemeyeceksin çünkü Allah'ın ebediyen seni ne olarak belirlediğini net bir şekilde göreceksin. Geçici olarak kaybeden kılığına girmiş bir kazanan, özel olarak senin için inşa edilmiş tahta dönmek üzere olan sürgündeki bir kral.
Ve Allah'ın sevgisini o kadar yoğun ve inkar edilemez hissedeceksin ki, onun seni terk ettiğini düşünerek ağladığın tüm geceler geriye bakınca saçma gelecek çünkü onun hiç uzak olmadığını, gerçekliğin sahne arkasında her şeyi bu vahiy anı için titizlikle hazırladığını anlayacaksın. Devam etmeden önce eğer bu video sana faydalı oluyorsa, eğer içinde bir şey zaten farklı bir frekansta titreşmeye başladıysa sadece burada olmakla bu kanala abone ol çünkü burası sadece bir internet alanı değil, derin gerçeklerin kulakları olanlara ifşa edildiği kutsal bir bölge. Like bırak ki bu, hayatında açılacak gerçeğe olan bağlılığının mührü olsun ve amem yorumu bırak ki beyanın görünmez alemlerde yankılansın ve bu mübarek günde uyanışının tanıklığı olsun. Anlaman gereken seni çiçek açtırmak için değil, öngörülebilir parametreler içinde kontrol altında tutmak için özenle tasarlanmış bir sistemin içine doğdun. Bu sistem seni Allah'ın insan formuna kendi ruhundan üflediği ve yeryüzünde temsilcisi olarak atadığı gerçek gücü keşfetmekten alıkoymak için sofistike psikolojik araçları dini gerçekler kılığına sokuyor. Okulun ilk gününden itibaren sessiz oturmayı, otoriteyi sorgulamamayı, eleştirel düşünme geliştirmek yerine doğru cevapları ezberlemeyi, işbirliği yerine rekabet etmeyi öğrettiler ve bu görünüşte masum dersler aslında bilinçaltını sonsuz boyun eğme konumunu doğal ve kaçınılmaz kabul edecek şekilde programlıyordu. Allah'ın fakirleri sevdiğini ve zenginleri hor gördüğünü söylediler. Oysa Kur'an, etkileyici maddi bolluğa sahip, dürüst kulların örnekleriyle dolu ve bunu ilahi iradeye göre kullandılar. Hırsın günah olduğunu söylediler. Oysa Peygamber Muhammed bize her şeyde mükemmelliği aramayı ve vasatlıkla yetinmemeyi öğretti. Herhangi bir durumu pasif kabul etmenin sabır olduğunu ikna ettiler. Oysa gerçek sabır, durumları dönüştürmede aktif olarak sebat etmek ve Allah'ın desteklediğine güvenmektir. Tüm bu çarpıtmalar zihnine sistematik olarak yerleştirildi, mutlaka kötü niyetli insanlar tarafından değil, nesilden nesile sınırlayıcı inançları çoğaltan bir sistem tarafından. Her kişi çocuklarına kendisine öğretilen aynı yalanları öğretiyor. Çünkü bu anlatıların gerçekten Allah'ın iradesini yansıtıp yansıtmadığını veya yüzyıllar boyunca dini emirler kılığına girmiş kültürel gelenekler olup olmadığını sorgulamadı. Ama şimdi bu anda matrisin kodları gözlerinin önünde açığa çıkıyor. Davranışını bilinçsizce kontrol eden program satırlarını ilk kez görüyorsun.
Ve kodu bir kez gördüğünde artık görmezden gelemezsin. Hapishaneyi bir kez tanıdığında çubuklar içinde kalsan bile özgür olduğunu iddia edemezsin. Ve bu rahatsız edici ama özgürleştirici farkındalık zihinsel zincirlerden tamamen kurtulmanın ilk ve mutlak gerekli adımı, seni gerçek potansiyelinin küçük bir kısmıyla işleten. Bazı vahiyler aceleye getirilmemeli. Bu gerçekleri meditasyon etmek ve daha ileriye gitmek istersen, 60 gün ile Allah e-kitabı öğretilerden daha fazlasını taşıyor, amaçlı yaşamak, refah ve ruhsal deneyim için ilahi öğretiler içeriyor. Bu baskı sadece sınırlı süre için mevcut. Link aşağıdaki ilk yorumda. Deneyimlediğin acı, sistemin seni yeterince korumadaki başarısızlığı değil, tam olarak tasarlandığı gibi çalışan sistemdi. Seni ezip kendine şüphe ettirerek, hayallerinin gerçek dışı olduğunu ve bolluk yerine hayatta kalmayla yetinmen gerektiğini ikna ederek, çünkü kendi değerini bilen ve Allah'ın yaratımı yönettiği ruhsal yasaları anlayan güçlenmiş insanlar, bilgisiz ve güçsüz kitlelere dayanan güç yapılarına varoluşsal tehdit. Ama Allah hikmetiyle bu sistemde yeterince acı çekmene izin verdi ki ona karşı derin bir tiksinti geliştir. Kapılar açıldığında bile kafese dönmeye meyilli olmayasın. Bolluk geldiğinde aynı toksik kalıpları çoğaltmayasın ama Allah'ın cömertliği ve adaletini yansıtan yeni paradigmalar yaratasın. Her adaletsizlik sana güç sahibi olduğunda başkalarına nasıl davranmaman gerektiğini öğretti. Her keyfi nedenle fırsatın reddedilmesi sana etki konumunda olduğunda hangi engelleri kaldırman gerektiğini gösterdi. Yani hiçbir şey boşa gitmedi, her gözyaşı şefkat ve adalette doktora yatırımıydı ve şimdi tamamlandı ve gerçek dünyada uygulanmaya hazır. Allah tüm kullarıyla sürekli konuşur ama sadece arınma ve dikkatle ruhsal hassasiyet geliştirenler onun iletişim dilini çözebilir. Bu dil duyulabilir kelimeler kullanmaz ama senkronizasyonlar, semboller, rüyalar, sezgiler, görünüşte tesadüfi ama hiç de tesadüfi olmayan karşılaşmalarla konuşur ve son zamanlarda hayatında bu ilahi iletişimlerin dramatik şekilde yoğunlaştığını fark ettin. Onları istatistiksel tesadüf olarak görmezden gelmek imkansız hale geldi. Son haftalarda kaç kez belirli birini düşündün ve saniyeler sonra o kişiden mesaj aldın veya belirli bir bilgiye çaresizce ihtiyaç duydun ve o bilgi tam olarak tesadüfen duyduğun bir konuşma veya aktif aramadığın halde feedinde çıkan bir video yoluyla ortaya çıktı. Veya belirli sayılar her yerde tekrar tekrar görünmeye başladı, sanki dikkatini çekmek için seni kasıtlı olarak takip ediyormuş gibi, bilinçli zihnin henüz tam olarak işlememiş anlamını. Bu senkronizasyonlar gerçeklik matrisindeki Arızalar veya sistem hataları değil, özellikler, Allah'ın görünüşte bağımsız olayları daha büyük planına hizmet edecek sonuçlar üretmek için koordine ettiği hassas yöntemler ve bunları şimdi fark etmen, daha önce dikkat etmemişken, titreşim frekansının dramatik değiştiğini, görünmez alemlere hassasiyetinin önemli ölçüde arttığını, her zaman var olan ama önceki algına gizli kalan gerçeklik boyutlarını algılayabilir hale geldiğini gösterir. Kur'an bize Allah'ın işaretlerini ufuklarda ve kendi ruhlarında gösterdiğini söyler ki vahyin gerçek olduğu aşikar olsun. Ve yaşadığın bu çoğalan dış işaretler Allah'ın bu vaadini özellikle senin için yerine getirmesi somut kanıtlarla hayatının her detayında aktif olduğunu ve hiçbir şeyin rastgele veya amaçsız olmadığını gösteriyor. Şimdi ziyaret eden rüyalar da nitelik değiştirdi. Günlük olayların zihinsel işlenmesi değil, alternatif gerçeklik ağırlığı taşıyan vizyonlar henüz şimdi de maddileşmemiş ama doğru koşullar altında olasılık dalgasından somut tezahür parçacığına çökecek gelecek olasılıklarına pencereler. Özellikle uyanınca kalıcı anlam hissi bırakan rüyalara dikkat et. Rasyonel zihnin basit fantezi olarak sınıflandırmakta zorlandığı, sıradan rüyaların sahip olmadığı gerçeklik dokusuna sahip olanlara, çünkü bunlar görünmez alemden doğrudan mesajlar. Fiziksel hayatında olacak büyük değişikliklere seni psikolojik olarak hazırlıyor, şok olup nimetleri reddetmemen için önceden bakışlar veriyor. Allah merhametiyle bizi kuantum sıçramalarına aniden atmak yerine kademeli hazırlar. Çünkü insan psikesinin sınırlarını bilir ve onları nazikçe genişletirken aynı zamanda çalışır ki çökmeden daha geniş gerçeklikleri içerebilelim. Travmayla kırılan kurban ile onun tarafından dövülen savaşçı arasında temel bir fark var. Ve bu fark her ikisinin de neredeyse aynı olan nesnel deneyimlerde değil, tamamen öznel yorumda ve bu deneyimlerin bundan sonra nasıl kullanılacağı bilinçli seçimde ve tam şu anda bu ayrımın hangi tarafında kalacağına karar vereceğin seçim noktasındasın. Kurban geçmişte yaşar, uğradığı adaletsizlikleri sonsuza dek geveleyerek, acıyı durgun kalmak için bahane olarak kullanarak, dünya acısını tanıyıp tazminat verene kadar ilerleyemeyeceğini talep ederek, ama bu duruş duygusal olarak anlaşılır olsa da orijinal travmanın 10 yıllar boyunca devam etmesini sağlayan gönüllü hapishane sadece geçmişi değil şimdiyi ve geleceği de çalar. Savaşçı ise aynı yaralara sahip, aynı acıları yaşamış ama her yaradan değerli dersler çıkarmayı, Acıyı zincir yerine yakıt olarak kullanmayı, her olumsuz deneyimi kitap veya kurslarla kazanılamayan, sadece karanlık derinliklere iniş ve mucizevi diriliş deneyimiyle edinilen uygulanabilir bilgelik haline getirmeyi bilinçli seçmiş. Peygamber Muhammed, Allah'ın selamı ve bereketi üzerine olsun, hayatı boyunca hayal edilemez kayıplar yaşadı. Genç yaşta annesini kaybetti. Yeterli aile koruması olmadan yetim kaldı ki bu toplumda aşırı kırılganlık cezasıydı. Mesajını vaaz etmeye başladığında yıllarca reddedildi ve alay edildi. Fiziksel saldırıya uğradı, yoldaşları işkence edildi ve öldürüldü. Doğduğu şehri terk etmek zorunda kaldı. Sayısal olarak dezavantajlı ve görünüşte mahkum olduğu savaşlarla karşılaştı. Ama hiçbir an bu zorlukların onu güçsüz kurban olarak tanımlamasına izin vermedi. Aksine her engeli Allah'a sarsılmaz güveni göstermek ve ruhsal ve maddi başarı seviyelerine sıçramak için fırsat olarak kullandı, ta ki yıllar önce onu kovan aynı şehre zaferle dönene kadar. Eğer bu mesaj içinde bir şey yaktı ve bunu başkalarına taşımak için çağrı hissediyorsan, kanal üyesi olabilirsin. Özel emoji ve üyelere özel videolara erişim elde edersin ve desteğin bu kutsal alanı inşa etmeye devam etmemize yardımcı olur. Veya Super Thanks bırak, çünkü burada ekilen her tohum birinin mucizesinin parçası olur. Her bağış kanal bakımına ve ruhları aç bırakan yeni videolar üretmeye geri döner. Şimdi geçmişini yürümene engel olan koltuk değneği olarak kullanmayı bırak ve üzerine imparatorluk inşa edeceğin sağlam temel olarak kullanmaya başla. Çünkü temelin derinliği üzerine güvenli bir şekilde yükseltilebilecek binanın yüksekliğini belirler. Ve acı yoluyla o kadar derin kazılmış temelin var ki şimdi göklere ulaşan yapı inşa edebilirsin. Yaraların utançla gizlenmesi gereken zayıflıklar değil, en sıcak fırınlarda test edilmiş ve erimeden üstün kaliteli malzemeye dönüşmüş savaş kimlik belgeleri ve çok yakında insanlar tam da bu yaralar nedeniyle seni arayacak. Çünkü senin hayatta kaldığın şeyden sağ çıkan birinin bilgeliğe sahip olduğunu bilecekler. Kitap veya kurslarla kazanılamayan, sadece karanlık derinliklere iniş ve mucizevi diriliş deneyimiyle edinilen. Şimdiye kadar söylenen her şey teoriyi eyleme, bilgiyi uygulamaya, potansiyeli Allah'ın evrenin değişmez yasası olarak belirlediği tek mekanizma yoluyla tezahüre dönüştürmek için hazırlıktı. İlahi iradeyle uyumlu bilinçli sözel niyet beyanın.
Dünyanın tüm yeteneklerine, mükemmel hizalanmış fırsatlara, geçmen için açık kapılara sahip olabilirsin. Ama seçilmiş kimliğini sözel olarak iddia etmez ve Allah'ın senin için hazırladığı nimetleri açıkça kabul etmezsen, bunlar ebediyen potansiyel halde kalır. Çünkü Allah bilinçli iradene saygı duyar ve rızan olmadan nimetleri zorla vermez. Boğulmana neden olabilecek bolluğu rıza ve hazırlığın olmadan göndermez, sabırla evet demeni bekler. Bu, kim olduğun ve hayatının ne anlama geldiği hakkında tamamen farklı iki anlatı arasında nihai ve geri dönülmez seçim anı, ya koşulların ürünü, adaletsiz sistemlerin kurbanı, her durumda kısa çöpü çeken şanssız kişi olarak tanımlamaya devam edebilirsin ve bu kimliği seçersen, evren bu inancı doğrulayan deneyimler vermeye devam etmek zorunda kalır. Çünkü gerçeklik her zaman kimliğin mükemmel yansımasıdır ya da tam şimdi Allah'ın seçilmiş çocuğu, yeryüzünde ilahi temsilci, merhamet ve cömertliğin sayısız hayata akacağı kanal olarak karar verebilirsin. Etki edeceğin hayatları Allah'ın belirlediği ve idare edeceğin kaynaklar yoluyla. Tezahür edecek bolluk egoistçe biriktirilmek için değil, cömertçe dolaştırılmak için. Çünkü ne kadar çok akarsa kanal o kadar genişler ve Allah sana daha çok emanet eder, üst sınır olmadan katlanarak büyüyen almak ve vermek döngüsü kurar. Kur'an bize Allah'ın bir halkın durumunu, kendileri içlerindekini değiştirmedikçe değiştirmediğini öğretir. Yani arzulanan dış değişim her zaman kimlik ve inanç iç değişimiyle öncelenmeli. Ve bu iç değişim bilinçli karar ve kararı mühürleyen sözel beyanla olur. Hem görünmez hem görünür dünyada gerçek kılar. O halde şimdi toplayabildiğin tüm inançla yüksek sesle söyle. Ben Allah'ın seçilmişiyim, olağanüstü görev için şiddetli zorluklarla hazırlandım. Doğmadan önce belirlenen tüm bolluğu tamamen ve rezervsiz kabul ediyorum. İlahi mirasımı iddia ediyorum. Emanet edilen kaynakların sadık yöneticisi rolümü üstleniyorum ve her şeyi yaratan ve her şey üzerinde güç sahibi olanın iradesine göre kullanmaya söz veriyorum. Ve bu beyanı varlığının en derin çekirdeğinden gelen samimiyetle yaptığında, etrafındaki gerçeklik dokusunda temel bir şey anında değişecek. Kaynaklı kapılar gıcırdamaya başlayacak. Tanıman gereken insanlar görünüşte tesadüfi durumlarla ortaya çıkacak. Dün var olmayan fırsatlar bugün hiçten tezahür edecek ve eski kuralların geçerli olmadığı, dünün imkansızlarının bugünün kaçınılmazları olduğu yolculuğun yeni aşamasına girdiğini kesin bileceksin. Ve tüm bunlar kendi gücünle değil, yıldızlar göklerde yanmadan önce başarını belirleyen onun gücüyle.